Duayen gazeteci Ferat Gülver Belediye Başkanı seçildi.
otuz bir Mart seçimlerinde memleketi Edirne'nin Beğendik beldesinde, AK Parti'den ikinci kez aday olan gazeteci Ferat Gülver, C H P'den aday olan kayınbiraderi Muhammed Örnek'e fark atarak belediye başkanı seçildi.
otuz bir Mart yerel seçimlerine yazılı ve görsel medyadan birçok gazeteci başkan, il ve ilçe meclisleri için seçime girdi. Bu gazeteciler arasında yıllarca İstanbul'da medya sektörüne hizmet veren Ferat Gülver, memleketi Edirne'nin Beğendik beldesinde, AK Parti'den ikinci kez girdiği seçimde başkan olmayı başardı. otuz beş yıl gazetecilik yapan Gülver, ikinci kez girdiği seçimi rakibi kayınbiraderi olan C H P'li Muhammed Örnek'e karşı yüzde elli bir virgül yetmiş sekiz oy oranı alarak kazandı.
Gazeteci Ferat Gülver kimdir? Ferat Gülver bin dokuz yüz altmış altı yılında Keşan'a bağlı Beğendik beldesinde doğdu. İlk ve ortaokulu Beğendik'te okudu. Keşan Lisesi'ni bitirdikten sonra kazandığı Hacettepe Üniversitesi Felsefe Bölümünden bin dokuz yüz seksen sekiz yılında mezun olduktan sonra, Türkiye Gazetesi'nde muhabir olarak gazeteciliğe başladı. Gülver sırasıyla Türkiye Gazetesi'nde on yıl, Sabah Gazetesi'nde dört yıl, Hürriyet Gazetesi'nde iki yıl ve Haber yedi nokta com'da da iki yıl muhabir ve editör olarak görev yaptı. Gülver, Nisan iki bin dokuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Basın Danışmanlığı'nda göreve başladı. İ B B'de geçen üç yılın ardından Gülver, beş yıl Bağcılar Belediyesi Basın Danışmanlığı'nda çalıştı. Buradan sonra iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında da Başakşehir Belediyesi Basın Danışmanlığı görevini yürüttü. Gülver son olarak iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında Bağcılar Belediyesi'nde Başkan Danışmanlığı görevinde bulundu. Gülver, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde AK Parti'den Beğendik Belediye Başkanı seçildi. Ferat Gülver, evli ve iki çocuk babası.
Yıllarca çeşitli gazetelerde muhabir ve editör olarak görev yapan duayen gazeteci, Beğendik Belediye Başkanı Ferat Gülver, seçim çalışması boyunca destek veren vermeyen herkesi teşekkür etti.
İnşallah biz e, çok çalışarak AK Parti'mizin belediyecilik felsefesinde olan tüm hizmetleri Beğendik'e getirmeye gayret edeceğiz. Ben bana güvenen, bana oy veren bütün insanlara teşekkür ediyorum.
Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai. Dava uğruna seneler verdik senle her cai.
Karanlığa atılan adımlara yürürüz seninle inan yepyeni yarınlara. Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa. Biz Asım'ın nesliyiz, haydi koşalım aydınlığa. Davamız büyük, yarınlar aydınlıktır haydi. Anıların hatırına biz yürüyelim haydi. Haydi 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 biz yürüyelim haydi.